Merhaba arkadaşlar.
A.
Bugün bir yere geldik.
C.
Sizce nereye geldik?
Mars.
Bakın.
Telefon hakkımı kullanmak
Anladınız mı?
Tabii ki yarışmacımız Türk Telekom Joker'ini kullanmak istedi.
Yayın başınızda da görürsünüz. Bikini Bottom.
Jokerleri Yanlış.
Yani Sünger Bob'un olduğu şey.
Kuralı oldu. Teşekkür
Bakın bu Sünger Bob'un evi. Şuradan açalım. Açamıyoruz, girilmiyor.
Ee, alışveriş
Ne işle meşgul Kenan Bey?
Aa, girdi. Onun koltuğu.
Acaba? Kenan.
Diğer odaya gidelim.
Kenan Bey iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben.
Mutfağı.
Nasılsınız?
Çok güzel değil mi? Hop burası.
Yarışmacımız Şafak Mutluoğlu ikinci baraj sorusunda takıldı.
Bilmiyorum.
Size danışmak istedi.
Hop.
Şafak Bey'in sorusu şunu okuyorum efendim. otuz saniye süreniz oldu. Hazır mısınız? Okuyorum.
İlk bir yukarı gidelim.
Müşteri hangi gezegenin diğer adıdır?
Yukarıda katlık yeri yok muydu ya?
A. Jüpiter, C. Mars. Müşteri hangi gezegenin diğer adıdır? A.
Şöyle gidelim bu oda.
Jüpiter, C. Mars.
Burası neresi?
Peki efendim, teşekkür ederim.
Aa, yatağın olduğu yer. Geriyi burada uyuyordu gazetesi. Vardı.
Gözüm görmüyor.
Saati. Şöyle çıkayım oradan. Hop buraya gir.
Oturduğum yere garantileri güzel.
Banyo.
Oturduğum yere garantileri.
Şafak Bey'i tebrik ediyorum.
Hop buraya girelim.
Adaşım yanıltmadı sizi.
Burası neresi?
Bunun de doğru cevap verdiniz.
Bilmiyorum.
otuz bin liraya garantilediniz. Bununla beraber
Gidelim.
Ne hissediyorsunuz?
Buraya gidelim.
Vallahi evet, ortamın keyfini yaşıyorum şu anda Kenan Bey.
Burası neresi?
Açıkçası yani sizinle beraber olmak e, benim için güzel bir şey.
Burayı da bilmiyorum. Ha yatak. Öyle hop.
Diğerleri ekstra çağırıyor.
Şuraya da gidelim.
E, ama e, burada olmak gerçekten güzel.
Bir dakika, buraya gelmiştik galiba.
Görmüyor.
Kapıya kattığın için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim biz de size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Devam edelim mi isterseniz?
Nasıl istiyorum?
Gelmedik.
Öner misin?
Sırası sorusunda elli bin lira
Sünger Bob'un evi bu kadar.
Öner misin?
değerinde.
Hop çıkalım.
Göz hastalığı.
Hazır mısınız efendim?
Hazırım.
Niye?
Şimdi Squidward'ın evine gidiyoruz.
Diğer şimdi
Evet arkadaşlar, şu yoldan geçelim.
bak bile
yirmi dokuz milyon,
Hop.
şeyim var.
C. iki yüz doksan milyon, D. iki virgül dokuz milyarı.
Adam bir rahat bırakmıyorlardı.
Üç ay geç korona gönderirsen nasıl olur?
Şöyle geçelim.
Çok sağ
Hop çık.
Şimdi e,
Üst katı vardı buranın, yok muydu?
Yok yani işte
gerçek
Heh.
üç ay getirdim.
sonlarının
Üç aydan
Üst kat.
uzayda
Çık hop.
bir kadar kaç ay?
e, yeni projeler var.
Yatağı.
Üç ay ge ge- geçti, bayağı geçti ama aradılar odasına korona
Şuralarda odalar var.
E,
geçiriyor.
Hop banyo.
Ona korona geçirince üç ay alamayız dediler.
e, bir, ama yirmi dokuz milyon da olduğunu düşünüyorum. Bir doksan milyon ve bir nokta dokuz milyon.
Hop. Buradan da yukarı çıkıyoruz.
Daha büyük bir rakam.
İki tane daha büyük bir rakam.
Burası neresi? Burası da müzik çaldığı yer.
Ama ben burada yine riske girmiyorum e, ve e, cevap hakkımı kullanmak istiyorum.
Gördüm.
Tebrik ederim.
Dönelim geri.
Onu tamam bir tadilat
Çıkalım şuradan.
İlk tercihim iki nokta dokuz milyar.
gönderdi.
Ha.
Hop.
O gün tadilattan sonra
Tamam.
E, birinci satış iki
yok.
Şimdi aşağı in.
nokta dokuz milyar on
Evet.
Şimdi her zaman merak edilen yere gidiyoruz.
Korona.
Hani acil bir tadilat var.
Ha.
Bir dakika, nerede orası?
Dedi.
Kapıyı Akşam olmuş, bir dakika.
Ha, doktorlar değil mi?
Çevireyim. Sabah. Ben ne yaptım? Gün doğumu yaptım değil mi?
Şafak Bey'i tebrik ediyoruz.
Burama yumruk gibi bir şey
E, böyle olunca
Gündüz.
çıkıveriyor yani burama burama.
keşke kullanmasaydın oluyor.
Evet.
Şimdi Pet'in evini gidiyoruz.
Açıldı şimdi.
Hep Pet şey yapıyordu. Ama içini biraz biraz görmüştük.
Şey,
Rapora göre anlaşılan
Görelim.
ocağın üstünde endoskopiye
dünya insanının, dünyada yaşayan insan toplumunun üçte biri interneti hiç kullanmıyor.
Patrick. Patrick tek odalı bir yerde yaşıyor.
Evet, kimin akşam.
Doğru hatırlıyorsun.
Ama bunu beş sene içerisinde
Abi
Ha.
Ama altta bir odası mı varmış onun?
düşünüyorum
Ha.
Bunu ilk defa görüyorum.
açıkçası.
iki virgül dokuz milyona iki yüz yıl
Demişler ha?
Yani
Ha, evet.
on sene.
iki yüz doksan milyona düşebilir diye düşünüyorum.
Burası çok güzel gerçekten.
Çünkü çok hızlı uydunun da artık e, internete
Şimdi yürüyelim. Nerede bakalım başka nereler var.
artık biliyorsunuz dijital bir dünyada.
Neler var.
Dolayı herkes internete bağlayacaklar diye düşünüyorum. Faydası zararı tabii tartışılır ama e, yani e, ama internet yerine inşallah e, kaçınılmaz bir sonraki.
Çok güzel ya. Arkadaşlar bu arada e, bu modu indirmek istiyorsanız yani onun da videosunu çekeceğim.
Çatıyla kurtarabiliyor musunuz Şafak Bey?
E, teknolojinin e, iyi kullanılan, iyi niyetle kullanılan hiçbir şey beni endişelendirmez.
Burası neydi ya?
Beni endişelendiren tek şey teknolojinin kötü niyetle kullanılması.
Yengeç burger
E, o sebepten dolayı da e, iyi niyetle
Geri gidiyor nerede?
kullanılan her şeyde ama teknoloji e, ordularda gelişmelerden geçmiş biliyorsunuz.
Hatırlamıyorum ya. Bir bölümde vardı galiba. Hah gördüm.
Biraz daha iyi bilirsiniz.
Orası neresi?
Şu anda günlük hayatımızda kullandığımız pek çok teknoloji aslında.
Benim otuz yıl askeri teknolojiler kullanıldı.
Burası mı burası? Yem kovası karşısındaydı.
Ünitede
Ay yanına yanmış yem kovası.
Evet.
Yok.
Sonrasında sivil halka e, ulaşan teknolojilerden.
Şurada karşısında evet yem kovası.
Artık şimdi mesela aslında intelligence e, düşüncesiyle insanların tamamen internete bağlı.
Yaptıklarımızın ortada olduğunu bu şekilde görüyoruz.
Şuradan şöyle. Bir şuradan bir tane hamburger alabilir miyim?
Sevgili seyirciler, yüz bin lira değerindeki soru.
Aa.
Kaçta?
bin dokuz yüz dokuzdan beri düzenlenen lise
Para para para.
Hmm.
öğrencilerinin yarıştığı Uluslararası Matematik Olimpiyatı'nda bin dokuz yüz doksan bir yılında kopya çektiği şüphesiyle
Hmm.
Biliyorum.
diskalifiye edilen ülke hangisidir?
Burayı.
A.
Bir dondurmacıya döndü.
Kuzey Kore, B.
Burası.
Hindistan, C.
Burası neresi?
Venezuela, D.
Burası neresi?
Pakistan.
Şimdi yem kovasına gidelim. Bakalım yem kovası gelişmiş mi?
Matematik olimpiyatı popüler karıştırmanın
Annem
Hiç akıllanmadım.
tek koydu onları, annemin para üstü.
Bu dört şıktan hangi ülke akıllanmamıştır Şafak Bey?
Son bir kez daha şıkları rica edeyim sizden.
Tabii ki efendim. A. Kuzey Kore,
Ne para?
Çok güzel ya.
B. Hindistan, C.
Geçen şey gitti, telefonunu yaptı.
Venezuela, D.
Ana burası neresi?
Pakistan.
Telefonla anne. elli milyon verdi.
Soruların, e, şıkların dördüne de eşit uzaklıktayım.
Haklı galiba, annem de haklı herhalde.
E, konuya yönelik bilgim
Ay
E, bir tane
yoktu.
pazar günü
alabilir miyim?
Sebepten
telefon
Hastaneye gitmek istiyorum.
dolayı müsaadenizle çekilmek istiyorum.
şeye gidelim. Senin faturayı gidelim.
Tabii ki efendim. Son kararınız mı?
Mutfak.
Son karar.
Bu kadar mı? Mutfakta ne kadar oldu? Yeter kadar hazırlık yapıyorsunuz ya.
yedi milyara
Şuradan çıkalım. Burada da değişmiş bir şey yok.
Şafak Bey, pişman etseydiniz ne derdiniz?
Oğlum,
Hindistan
çok güzel şeyler yapmışlar ama etrafa ya.
Pişmanım.
Görülen, yani daha önceki bölümlerde görülen her şeyi yapmışlar.
Ne kadar yüz değil mi?
Evet, bir daha şıkları zorlanmıyorum.
Burası neresiydi?
Kore, Hindistan, Venezuela, Pakistan.
Şey miydi ya? Oyuncak dükkanı mıydı? Yani girecek alıyorlardı.
Kuzey Kore demezdim.
Orası mı? Yoksa market mi?
Venezuela, Pakistan, Hindistan.
Evet.
Bilmiyorum. Yeni açılmıştı hatta galiba orası.
Hindistan diyorum.
İşte onu demiş oldum yani.
Kasap arkada burası.
Demezdim.
Evet. <laughs> Akıllanmamış. Hem doksan birde hem iki bin onda yapmış.
Evet.
Aynı kopya işini. Şafak Bey, yarışma nasıl geçti sizin için? Ne paylaşmak istersiniz ayrılmadan önce?
Burası neresi bilmiyorum.
Ee, yarışma çok keyifliydi.
Bakayım.
Ee, her şeyden önce soruları bildiğime, bildiğime
Kaç paraya kadar
Yemekçi herhalde.
elli lira.
niye alsın ya?
Burayı hatırlamıyorum.
Ee, dediğim gibi hem her hem öğrencilerime hem gelecekte öğretmen olacak
Burası
Çekildi elli milyara.
e, öğretmenlere de güzel bir model
dondurmacı mı?
Yanlış söylese otuz milyar alacak.
olduğumu düşünüyorum.
Evet.
otuz milyara garantili.
Sizinle beraber olmak çok güzeldi. Bu ortamı yaşamak çok keyifliydi benim için. Ee, açıkçası güzel bir anı olarak e, dair.
Çok güzel ya. Bir dakika, yanlış tarafa gidiyorum.
O yüzden bu fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür ederim Kenan Bey. Çok sağ olun.
Ne mutlu bize. Biz de size teşekkür ederiz efendim.
Bu don bu mu dondurmacı ya?
Tebrik ediyorum. Sizi elli bin lirayla uğurluyoruz. Şafak Bey, çekinizi böyle uzatıyorum efendim.
Bunlar bir şeyciydi ama. Heh.
Çok tebrik ederim. Teşekkür ederim. Saygılar efendim. Buyurun.
Bu arada bunu yapanın ellerine sağlık. Adam çok uğraşmış.
Leman Yıldırım geliyor.
Her şeyine kadar yapmış yani.
Merhaba.
Yani bikini kasabasında yani aklınıza gelen her şeyi bulabiliyorsunuz.
Belki kızlar işe gidiyor.
Burası ee, neresiydi ya?
Leman Hanım hoş geldiniz.
Şey gidiyor, yani konuşuyor ya.
Merhaba, nasılsınız?
Ha şey,
Çok şey
Sağ olun.
adını unuttum.
konuşuyor yani. Yani.
Yaşlılar bırakıyorlar ya, orası değil miydi?
Muğla'dan katılıyorum. Muğla'da yaşıyorum ve sizlere
Değil mesela?
Ben de unuttum işte.
Muğla'dan çok selam gönderdim Alper Bey.
Ben unuttum.
Oradan da onları söyleyeyim.
Teşekkürler. Ben de çok selam Muğla'ya.
Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar burayı bu arada çok fazla yani ince ayrıntısına kadar gezmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Bence çok şanslıyım. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden birinde yaşıyorum. Bir tarafta Bodrum, Marmaris, Fethiye. Çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Veya istiyorsanız ben
Buraya geldiğimde ben çok şaşırdım mesela.
işte yani kendinize gidebilirsiniz.
Çok aşırı trafik var. Ben orada her yere yürüme mesafesinde buluyorum.
Burada yatak falan.
Evet, en son ne zaman geldiniz?
Aa, burası şey mi?
İstanbul'a daha önce günlük çekim için gelmiştim.
Bir dakika. Burası şey, yengeçin evi.
Ee, bir süre geçti yani bu Covid falandan.
Aa, evet, yengeçin evi. Bir de gezeriz sonra.
Hı.
Ee, e, sadece çekimler için geldim.
Bu
İş icabı geldim. Ama o sürede bile çok trafik beni çok mahvetti mesela.
anlamadım.
Ee, bu çok zor bir şey bence. Sevmiyorum çok fazla.
Banka. Bir dakika bakayım.
Ee, ailemle oturuyorum Muğla'da.
Banka galiba.
Ee,
Yani
Şey vardı ya.
şey, e, Jan modelliği yapıyorum.
Adını tutacağım ben.
E-ticaret yapan e, firmalara uzun süredir.
Araba sürüşü kursu ha. Orası galiba.
şeye kızdım ben.
E, alışveriş yaptığım bir butik vardı.
Ha?
Abinin hani
Ee, bu ne?
Onlara gittim, ben size
iyi mi kötü mü
Ee, bu arada
modeliniz olacağım dedim.
bilmiyorum, eve
havayı da
Sonra çok
gelecek
gördünüz mü?
mutlu ettiler. O
Çok iyi.
bakalım zor dedik bazı.
şekilde başladım. E, uzun süredir modellik yapıyorum. Hatta buraya iş arkadaşım, fotoğrafçımla e,
Alır mı kızım? Niye kırmızı şey
Buraları daha ince ayrıntısına kadar gezeceğim arkadaşlar ben.
geldim, beraber geldim. E, bekarım, çok sevdiğim ailemle yaşıyorum.
Şu arabayı... Bir dakika, burası neresi?
E, bir oğlum var. E, çok teşekkürler,
Allah bağışlasın.
Bakarız sonra.
sağ olun. E, kitap okumayı seviyorum, sporu seviyorum.
Ee, Luna Park bölümünde gitmişlerdi.
E, fitness yapmayı seviyorum. Spor, bu tarz şeylere çok büyük bir ilgim ve sevgim var.
Hatta şurada omurgalar falan çıkmış.
E, bu kadar.
Buraya da gezeriz sonra
Kiminle geldiniz?
İş
bölümlerde.
Koldan çıkmadı mı önüne?
arkadaşım Tuğba Hanım'la geldim.
Burada bir sürü şey yakalıyorlardı.
Fotoğrafçım.
Kendisine verin. Tuğba Hanım hoş geldiniz.
Baksana.
O şişmiş.
Hı.
Merhabalar Kenan Bey.
Merhaba, nasılsınız?
Araba kursu.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Değil mi? Yapısı
Teşekkür ederim.
Araba
bozuluyor.
Siz de tanımak
O
kursu.
isteriz.
şişmiş.
Tuğba Semiz adım. Ben de dokuz on yıldır Muğla'da yaşıyorum.
Sürdün mü eleme?
Sürdü.
Üniversiteye de gittim kaldım ben de çok sevdiğim için. Sonra fotoğrafçıyım.
Burayı merak ediyorum.
Leman Hanım'la kamera arkasında çalışıyorum ben.
Hı hı.
Öyle. Başarılar diliyorum Leman Hanım'a.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
Ne demek elinde?
Leman Hanım, kuralları biliyorsunuz.
Nereye çıkayım? Bugün üç tane doktor yaptım ya.
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Ahmet'ten ürolojiye yolladı beni.
Değerli izleyenler, mücevher başlıyor.
Ürolojiye gittim.
Burası böyle bir şeymiş.
Kapı değil araba ya.
Dokuzlara yani yedi yapmak zorunda. Bir Bir öğrenci muhtemelen hangi konudan bahsediyordur? A. Sodalı göller. B. Çarpım tablosu. C. Hallerin halleri. D. İnci çatı.
C. Ama pardon.
Cevap veriyorum.
B.
Lütfen.
B. Çarpım tablosu.
Arkadaşlar aha ben hepsine şey yapıyorum
Son karar.
Karar.
da. Heh. Hocam. Aa, çok güzel günlerdi orada onlar ya. Bir tane daha bir şey vardı galiba ya.
Tebrik ediyorum. Sırada ilk baraj sorumuz var.
Unuttuğumuz.
iki bin lira değerinde sorumuz geliyor.
Çok karşımıza çıkan.
Ha?
Hangisi
Saçları
Burası bankaydı bu arada.
trafikte yapılan bir hareketi anlatan ve sözlükte tanımı olan bir ifadedir?
Yüzde olacağım otuz milyon bu saç tıraş.
Otuz
Sordum otuz.
O
mutuz
A.
giriş yerini görmüştüm ben.
bakmadı bir kere.
A geçişi.
Sakal tıraş olayım da.
Sünger Bob'ların
B.
O
I geçişi.
evinde ilk doğduğumuz yerde.
Ondan sonra sakal tıraşta yirmi, on beş
C. O kalkışı.
Adamlar ama
milyon, yirmi milyon elli milyon.
D.
yapmış yani ya.
U dönüşü.
Ne bileyim alayım bir buçuk milyon mu ne diye. Alayım iki milyon on beş lira.
Ee, cevap veriyorum. D. U dönüşü.
İki sefer alayım onları. Tane.
Son kararınız mı?
Yapanların ellerine sağlık.
Belirtmeniz gerekiyor.
Son kararım.
Bir sürü böyle evler. Aa, burada bitiyor. Galiba. Yok, daha yükleniyor.
Affedersiniz biraz heyecanlıyım.
Estağfurullah.
Evlerin hepsinin içinde yanmış.
Leman Hanım, tebrik ediyorum. İlk barajı geçtiniz, iki bin lirayı garantilediniz.
Şükürler olsun.
Sizden ricam olacak, şıkkı içeriği belirttikten sonra son kararını eklemeniz gerekiyor.
Peki.
Sırada üçüncü sorumuz var. üç bin lira değerinde sorumuz geliyor.
Şöyle bir dakika. Sünger Bob'un evi ne taraftaydı?
yakalar dedi, nasıl güzel olmuş dedi.
Nerede ya?
Kim milyoner olmak
otuz altı tane geldi.
Kim diyor?
ister de kırk beş saniyede cevap vermeniz gereken bir soruda hangi joker
Deniz bunlar dedim. Senin bıraktığın
Heh,
hakkını
yakalar dedim.
buldum.
kullanamazsınız?
Yaptın mı hepsini yaptım dedim.
A.
Tabi arabada bakmış onlar.
Yarı yarıya. B.
Girdi
Şu tarafta mıydı?
Telefon.
içeri.
C. Çift cevap.
Yakalar ne güzel olmuş. Aparat değiştirdim dedim.
D. Seyirciye sorma.
Sizin istediğiniz gibi aparat da olmuyor dedim.
Bir dakika, şu taraftaydı o zaman.
Çift iğne
Ee, cevap veriyorum.
Evet, o taraftaydı.
A.
yaptım dedim.
Yarı yarıya son kararım.
Tamam dedi. Çok güzel toparlamış yakalar. Sen çift iğneyi kabul ediyor musun? Çift iğneyi kabul ederse hiç patlak olmaz. Benim için daha iyi. Herkes çift iğneyi kabul ediyor.
Leman Hanım, bu soruda isteseniz yarı yarıya joker hakkınızı
Şuradaydı giriş yeri.
Hı-hı.
kullanabilirdiniz. Önünüzde duruyor jokeriniz.
Tamam dedim.
Giriş yeri değilmiş
Sadece
Çift iğneyi
ya.
çift cevap joker hakkınız önünüzde değildi.
kabul et. Bundan sonra çift iğne yap.
O çünkü yedinci soruyu geçtikten barajdan sonra verilen bir hak
Ana uçak yeri? Ne alaka?
Söyledim mi yere şeylere?
olacaktı.
Neyi
Havalimanı ne alaka?
Kartlara.
söyleyeyim şey?
Ne yapalım artık?
Hesaplar bir buçuk tane olduğu zaman yeterli mi?
Ben hiç hatırlamıyorum havalimanını.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Nasıl yeterli oluyor?
Yok, teşekkür ediyorum her şey için.
Anne kasapları
Arkadaşlar bölümde varsa söyleyin, ben
Ben teşekkür ediyorum. iki bin lirayı
bir buçuk yazdı
hiç hatırlamıyorum.
Hayırlı olsun.
anneleri.
Ne zaman yazdı?
Geçen hafta.
Giriş yerini bulamadım da burayı buldum.
yirmi dört gündür
Teşekkürler.
Burada.
bir buçuk yazdı.
Evet arkadaşlar şöyle e, Sünger Bob'un evinin e, çatısında
Aldı gitmiş kendine vallahi.
Ha?
sonlandıralım videoyu.
Acık bir şey alıyor
Aa,
A
dünya parası.
İçeri düştüm olsun.
Kaç Aldın şu sen?
Hop. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne milyon kırk altı milyon, kırk sekiz milyon, kırk altı milyon mu?
E, burayı yani ince ayrıntısına kadar gezmemi istiyorsanız yoruma yazın veya yani bırakacağım linke aşağı.
Oo, var işler. yüz on milyon, yüz on bir milyon borcumuz var.
Oradan da pardon ne linke mi bırakacağım? Pardon, linke bırakmayacağım.
yirmi sekiz borcumuz var, onu çıkar.
Ondan sonra o video açacağım.
otuzu çıkar.
İşte o videodan nasıl yüklendiğini görebilirsiniz.
otuzu çıkar seksen milyon.
Oradan bir sürü şeyler de bulabilirsiniz zaten.
beş ay bir önce beş milyon var.
Görüşürüz. Bay bay.
Sağlıklı yaşam.